Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün ahırımızı yapıyoruz. Ee, odunları ben kırdım video öncesinde. Aslında videoda da görecektiniz ama e, iptal oldu, yani sorunlar çıktı. E, şimdi e, bu ahırı yapacağız arkadaşlar. E, ahırı ne için yapacağım? Koy, e, koyun koyacağım arkadaşlar buraya ve makasla, gördüğünüz e, makasla şey de yapacağım arkadaşlar. Makasla onların yününü falan alacağım. İşime yarar bence. E, bazen de çoğaldı, e, çoğalınca etlerini de alırım. Neyse başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, videonun başında söyleyeyim. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hiç like ve beğeni gelmiyor. Kanalımı çoğu kişi görmüyordur. E, bunu biliyorum. Ee, ama inşallah görürsünüz kanalımı. Görürsünüz ve like atıp abone olursunuz. Ee, bu tarafı kıracağım. Ön taraf açık olmasını istiyorum. Ee, full kapalı olmasını istemiyorum yani. Full kapalı kötü olur. Ee, üst tarafını kapatayım. Ee, üst tarafını çok uzun oldu sanki ama sorun olmaz ya. Ee, dışarıdan açsam mı? Bunun için e, baltayla arka tarafı açayım ya. Bu taraf değil de. Heh, tamam. Bu taraftan üç tane açarsak sorun olmaz diye düşünüyorum. Ee, şimdi gidelim. Hemen şey yapacağım. Çit yapacağım. Çitlerle beraber e, onları tam ha, e, yapacağım ve zaten arkadaşlar tarla, önceki videoda tarlamızı yapmıştık. Tarladan gelen buğdaylarla birlikte e, yapabiliyoruz. Artık koyunlar geliyor yani. Ne yapacaktım ben? Heh, çit yapacaktım. <coughs> Çubuk lazımmış bunun içinde. Çubuk yapalım o zaman. Ee, bu kadar yet yeter ya. Zaten çok büyük bir şeye ihtiyacımız yok. Az olsa bizim için yeterli olur. Bir tane de bunu yapalım. Tamam. Ee, bu video kısa olacak arkadaşlar. En kısa videomuz bu olacak. Yani kusura bakmayın. Bugün, bugün pek uzun bir video çekemeyeceğim. Zaten kusura da bakmazsınız, izlemiyorsunuz ki. Ee, burayı çok fazla yapmışız aslında. Tavuk şeyi de yapayım mı acaba?
Ee, tavuk. Harbiden ben neden o kadar çok yapma gereği duydum? Tavuk yeri de yapayım o zaman. Ya da dur. Ta-, e, nasıl yapsam? Ee, bu tarafı kapatıp arka taraftan mı böyle bahçe gibi mi olsa? Evet ya, bu tarafa doğru olması bence hiç mantıklı değil. Ee, bu tarafı şey yapacağım. Kırayım. Ee, kapatacağım. Ee, arkadaşlar ezan okuyor. Ee, şeyden ezandan sonra ben videoyu tekrardan açayım. Devam ettireyim. Ee, evet arkadaşlar, ezan bitti. Ee, ben şeyi yaptım. O evin önünde topraklar vardı. Onları kaldırdım arkadaşlar. Şimdi e, çitle beraber buradan çiti çekelim. Allah. Çitimizi çektik. Ee, kıramıyorum da. Hemen buradan çıkalım ya. Hayda. Heh, tamam. Çektik arkadaşlar. Çok büyük oldu diyebilirsiniz. Bence olmadı ya. Ben nasıl istersem öyle olur. Ee, bunu ha, buraya koyayım. Çimenleri buraya koyayım. Çimen diyorum ya. Kafam karıştı. Ee, toprakları buraya, buraya koyayım. <clears throat> Bayağı videoda bayağı da bir şeyim var ha. Bayağı bir e, toprağım var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kendi halinde bir tane güzel bir ahır yaptığımı düşünüyorum. E, şimdi koyunları kendi yerime çekeceğim. E, buradaki koyunu çekebilir miyim acaba? Heh, geliyor. Bu koyun gelsin bize doğru. Ya hayır ya. Geliyor koyun yavaş yavaş. İlk koyunumuz. Gel hadi gel. Ne uzun sürdü ya. Hadi. Heh, gel. Gel.
Ha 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 ha. Bekle, arkadaş getiriyorum sana. Ee, evimin orada bir sürü şey görmüştüm. Koyun görmüştüm. Hala olduğunu, hala var ya. Bence var. Ha, orada var. Gördüğünüz gibi. Oo. Şeyden bayağı gözükmüyormuş. Hatta bir tanesini yanlışlıkla vermiştim ben bu e, buğday. Heh, bir tanesi gördü, geliyor. Aha, ikincisi de üç tane. Oha, çok iyi. Buradan çok iyi şey çıkar. Heh. Gelin hadi üçünüz de. Allah, çok iyi oldu vallahi. Geriye doğru çekim hattı. Böyle daha iyi olur. Üç tane arkadan arkadan geliyorlar. Hızlı olun hadi. Ben sizden daha hızlıyım bak. Hmm. Arkadaş da var ha size. Dört kişisiniz. Dörtlü arkadaş grubu. Aha, bu da. Çık sen. Gelin hepiniz. Gel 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 gel. Gel geri. Lan gelsenize. Gir. Ve gel. Gel. Sen, siz de gelin. Hayda. Heh, gel. Ya siz geri zekalı. Heh, biri geldi. Siz de gelin. Gel gel gel. Gelsene ha. Aha bu da. Ha oldu. Tamam. Besle. Besle. Sen de gel. Şş, gel lan. Besledim sizi. Son bir tane kaldı. Rastgele besledim. Tamam arkadaşlar. Ee, oldu. Ha, yavru çıktı. Yavru geldi arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Artık bir, iki, üç, beş kişi. beş tane koyunum var arkadaşlar artık. Bunu hiç kimse yemez ama ya. Evet, aynen. Bunu yemiyorlar. Size bekleyin, ben azıcık daha yemek getireyim arkadaşlar. Azıcık buğday yine getireyim.
on dört tane oldu lan. Size dört tane daha buğday. Bir sürü koyun lazım bana. Ben besledim de. Gelin siz de, siz de gelin. Tamam. Yine besledim. Şey olacak, bir tane daha yavru çıktı. Aa, beş şey oldum, beş level. Kaç tane yavru çıktı mı yine? Aa, artık altı tane koyunum var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, bugün eğlendim yani baya. Ee, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar baya bir desteğe ihtiyacımız var. Kanalımız büyü-, büyümüyor, büyüyemiyor. Ee, eğer böyle daha devam ederse gerçekten şey ya, kötü oluyor. İnsan da üzülüyor böyle. Ben bayağı bir video çekiyorum ama hiç kimse ne abone oluyor ne like atıyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.